Siyaset kulislerini hareketlendirecek yeni bir iddia ortaya atıldı. Buna göre Milli Egemenlik Partisi adı altında yeni bir siyasi oluşumun açıklanacağı öne sürüldü. 5 Ağustos'ta bir toplantı gerçekleştirildi ve İyi Parti, Zafer Partisi, Milli Yol Partisi, ATA Partisi ve Kutlu Partisi öncülüğünde yeni bir oluşum hazırlığı yapılacak. Kulis bilgilerine göre bu oluşumun temel hedefi terörsüz Türkiye sürecine karşı ortak bir siyasi duruş sergileyen partileri bir araya getirmek olacak. Bu kapsamda Anahtar Partisi ve Büyük Birlik Partisi'ne de teklif götürüldü ve bu partilerin de yapıya dahil olabileceği konuşuluyor. Yeni oluşumun Türkiye siyasetinde üçüncü yol olarak konumlanacağı ve önümüzdeki süreçte daha da görünür hale geleceği belirtiliyor. Kulislerde bir yandansa yeni oluşumun Cumhurbaşkanı adayı olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a teklif götürmeye hazırlık yaptığı konuşuluyor. Öte yandan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Terörsüz Türkiye Komisyonu bağlamında CHP lideri Özgür Özel'le yaptığı görüşmede "Eğer komisyona girerseniz sizinle ittifak yapmayız" şeklinde net bir mesaj verdi.